Sayın Buğra Kavuncu bugün Sayın Ümit Özdağ'ın sözlerini, iddialarını, sizin deyiminizle imalarını ispatlayabilmesi için bir imkan sunuyor. Kendisiyle ilgili suç duyurusunda bulunuyor. Dolayısıyla onu hep beraber göreceğiz. Fakat benim arkadaşlarımızın ne konuştuğu değil de bugün Sayın Bülent Turan'ın, AK Parti Grup Başkan Vekilinin ne konuştuğu benim için önemli. Biz bir demokrasi mücadelesi vererek geldik. Partimizin içinde de o demokrasi mücadelesini içselleştirmeye çalışıyoruz. Bu yolculukta hatalar, kusurlar elbette oluyor ama büyük bir dikkatle demokrasiyi, her şeye rağmen demokrasiyi, her şeye rağmen istişareyi içselleştirmeye gayret ediyoruz. Çünkü hepimiz, ben de dahil, çok otoriter sistemlerin içinden geliyoruz. Nefes almanın patronun iznine tabi olduğu sistemlerden geliyoruz. Dolayısıyla hür iradeleriyle partimizde, yönetimde, milletvekilliği görevlerinde bulunan bütün arkadaşlarımızın hür iradeleriyle fikirlerini söylemelerinin çok önemli olduğunu ve partimize zenginlik kattığına inanıyorum. Ve bu konuda da direnmeye, demokrasiyi içselleştirme konusunda direnmeye devam edeceğim. Bunu daha evvel de defalarca sizlerle paylaştım. Ama ben Meral Akşener olarak Doğru Yol Partisi'nin Genel Başkan Yardımcılığını ve bakanlığını yaptığım bir dönemde, o dönemde 43 milletvekili Doğru Yol Partisi'nden hangi şartlarda nasıl ayrılmıştı onu biliyorum. Ve sonra onun Türkiye'ye nelere mal olduğunu da biliyorum. Şimdi ilginç olanı, ben hem Sayın Çıray'ın hem Sayın Özdağ'ın ölçü kaçsa da fikirlerine yönelik saygı duydum. Grev ve protesto yapma eylemlerine de saygı duydum. Benim konuştuğum gruba katılmamalarına saygı duydum. Ama Sayın Bülent Turan'ın bugün büyük bir iştiyakla, büyük bir zevkle ortaya koyduğu düşünceleri de benim için çok manidar oldu. Ve birden kendimi 1997'lerde, 1998'lerde hissettim. Şimdi Sayın Bülent Turan'ın yazdıkları, attığı tweet üzerinden baktığımız zaman elbette başka bir gözle inceleyeceğiz bundan sonraki hadiseleri.
Operasyon mu?
Yani biz partimize bir saldırının olacağını bekliyorduk elbette. Çünkü araştırma şirketlerinde 13 ile 15 arasında sonuçlar bulununca kış kışlığını her zaman yapar, onu biliyorduk da. Şimdi bakacağız duruma. Evet, yeter. Çok teşekkür ederim.
Söyledi partinin Ümit Özdağ.
O çok büyük bir yalandır. Yalancıdır bunu söyleyen. Ne kadar acı. Sosyal medyada karşılıklı ışık yakıp söndüren polemiğin tarafları Türkiye'ye nasıl hasar verdiklerinin farkında bile değiller. Anayasa mahkemeleri medeni dünyada demokratik ülkelerin vazgeçilmez kurumlarıdır. Görevleri bellidir. Karar verirken önlerine koydukları anayasa da bellidir. Buradan bir kez daha sesleniyorum. Türk devletinin temel taşlarıyla oynamaktan bir türlü yorulmadınız. Yargıdan elinizi çekin. Böyle diyoruz da çekmeyeceklerini biliyoruz. Ama biz iktidar olacağız, o ellerin hepsi oralardan çekilecek. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin halktan gizlenen Covid-19 vakalarını tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin uzaktan eğitim sürecindeki beceriksizliği, tableti veya bilgisayarı olmadığı için mağdur olan öğrencilerimizi tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin Türkiye'nin dış politikadaki yalnızlığını ve düştüğü zor durumu tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin şiddet gören, öldürülen kadınlarımızı, tacize, tecavüze uğrayan çocuklarımızı tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin 8 liraya dayanan doları, işsiz gençlerimizi ve geçinemeyen insanlarımızı tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin anayasal kurumları nasıl güçlendirebileceğimizi tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin 83 milyon vatandaşımızın yeniden adalete güvenmesini nasıl sağlayacağız onu tartışalım. Ama siz bunları tartışmayı istemezsiniz. Çünkü bunları tartışmak işinize gelmez. Çünkü hakikati konuşmaya, milletin dertlerini tartışmaya artık yüzünüz yok. Çünkü sizin derdiniz memleketin dertlerini çözmek değil. Çünkü sizin derdiniz Anayasa Mahkemesi'yle değil, sizin derdiniz bizzati hukukun kendisiyle. Yoksa kendi atadığınız üyelerden kurulu bir yüce mahkemeden hala mutsuz ve hala huzursuz olmanızı nasıl açıklayacağız? Sizi mutsuz eden Anayasa Mahkemesi değil, hukukun ve adaletin ta kendisidir.
Ama maalesef bunda bile dürüst değilsiniz kardeşim. Dürüst olun, dürüst. Madem anayasal düzenden, hukuktan, adaletten, demokrasiden rahatsızsınız, o zaman gelin Erdoğansal düzeni tartışalım. Yiğit olun, mert olun, dürüst olun, çıkın deyin ki ben tek adam olmak istiyorum. Demokraside yok, hukukta yok, adalette yok. Buna literatürde sultancıl yönetimler deniyor. Bunu tartışalım. Dürüstçe isteyin bakalım bu millet ne diyecek? Çadır yönetim sistemini, kabile demokrasisini tartışalım. Çıkın adam gibi gerçek niyetinizi milletimizin yüzüne söyleyin. Arkadan dolanmayı bırakın. Birilerini kullanmayı bırakın. Bir taraftan çıkıp kürsülerden burası kabile devleti değil diyeceksiniz. Öbür tarafta küçük ortağına Anayasa Mahkemesi'ni istemezük dedirtmek ne dürüstlüğe, ne ahlaka, ne de devlet insanlığına yakışmaz. Değerli milletvekilleri, adalet yalnızca mahkeme salonlarının konusu değildir. Adalet için atılacak ilk adım adil olmaktır, adil olmak. Hele devlet yönetiyorsanız adil olmak boynunuzun borcudur. Türkiye'nin son yıllardaki en büyük sorunu da tam olarak budur. Devlet yönetenler siyasette adil olmalıdır. Yargıda adil olmalıdır. Ekonomide adil olmalıdır. Adil olursanız milletin hakkını, hukukunu, hazinesini korursunuz. Aksi halde milletin hakkını çiğnetir, hazinesinin yağmalanmasına neden olursunuz. Bakın size bir örnek vereyim. TMSF 1 milyon lira bile ödeyecek durumda olmayan bir şirkete ihalesiz bir iş veriyor. İşin tutarı ne kadar biliyor musunuz? 1 milyar 324 milyon lira. Kasasında 1 milyon lirası bulunmayan bir şirkete gücünün 1324 katı büyüklüğünde bir işi hem de ihalesiz veriyorlar. Sonra ne oluyor? Çapının çok üzerindeki işi alan firma haliyle işi tamamlayamıyor. Yarım bırakıyor. Bu durumda ne beklersiniz? Bu firmanın ceza ödemesini beklersiniz değil mi? Daha çok beklersiniz. Sayıştay'ın incelemesinde anlaşılıyor ki bırakın ceza ödemeyi, bu firma milletin hazinesinden 45 milyon lira tazminat alıyor. Kasasında 1 milyon lira yokken 1,3 milyar liralık iş alıyor. Yapmadığı işin sonunda da devletin kasasından 45 milyon lira alıyor. Kasasında 45 milyon lira oluyor. Böyle bir garabet olur mu?
Eşe, dosta, yandaşa milyonları dağıt ama geçinemeyen vatandaşa gelince sabır. Eve ekmek götüremiyorum diyen dar gelirliye gelince askıda ekmek kampanyası. Böyle bir vicdansızlık olur mu? Aziz milletim, askıda ekmek uygulaması zaten geleneğimizde olan bir uygulama. Ama öyle ortalık yerde parti logolu askı yaptırarak değil, fırında usturupluca yapılan bir uygulama. Bunlar artık milletimize o kadar yabancılaşmış ki askıda ekmeği bile düzgün yapamıyorlar. Ancak asıl dikkat edilmesi gereken gerçek şu: hem ekonomi uçuyor deyip hem de askıda ekmek kampanyası başlatıyorsanız biriniz yalan söylüyor demektir. Ya uçuyoruz diyen yalan söylüyor ya da sabır diyen yalan söylüyor, ya bu damat bakan çok iyi onunla gurur duyuyoruz diyen yalan söylüyor ya da askıda ekmek kampanyası başlatıyoruz diyen yalan söylüyor. Ne var ki yalanlar artık dikiş tutmuyor. Milletimiz o yalanı bizzat yaşayarak görüyor. Değerli milletvekilleri, biliyorsunuz Sayın Erdoğan müjdelerini hep sıkıştığı anlara saklar. Nitekim cumartesi günü geminin güvertesine çıktı ve 85 milyar metreküplük yeni bir doğal gaz keşfinin müjdesini verdi. Biz Türkiye'nin bir metreküp kaynak bulmasından bile mutlu oluruz. Milletimizin yararına olan her keşfi sevinçle karşılarız. Ama artık sıktı be kardeşim. Sıkıştıkça gaz bulup zor durumdaki vatandaşın kendinizce gazını almaya çalışmanız artık sıktı. Havalar soğuyor. Millet daha fazla doğal gaz yakmaya başlayacak. Bir yandan doğal gaz bulduk diye caka satıyorsunuz. Diğer yandan faturalara zammı bindiriyorsunuz. Milletin umutlarıyla oynamayın artık. Millet sizden doğal gaz faturasına çözüm istiyor. Siz anca gemi üzerinden poz veriyorsunuz. Hayaller doğal gazla zengin olmuş Türkiye, gerçekler askıda ekmek kampanyası. Değerli dava arkadaşlarım, Türkiye'nin gençlerin ihtiyaçlarına dair plan ve projelere ihtiyacı var. İşsizlerimize, geçim sıkıntısı çeken vatandaşlarımıza dair çözümlere ihtiyacı var. Ama bunları umursamayan iktidar kaynaklarımızı eşi dostu ihya etmek için harcamaya devam ediyor. Milletin parasını saçıp savurmaya devam ediyor.
Bakın, geçtiğimiz cumartesi günü Türkiye'nin 2021 yılı bütçesi meclise sunuldu. Bu AK Parti hükümetlerinin 19. bütçesi. Bu bütçe bugüne kadarkiler içinde en iddiasız olanı, milletten en kopuk olanı. Bu bütçede toplumun ekonomik sorunlarını çözecek tedbirler yok. Bu bütçede esnafın, işsizin, çalışanın, emeklinin faydasına ve feryadına cevap yok. Bu bütçede çiftçilerimiz için rutinin dışında bir destek yok. <coughs> Bu bütçede kira, vergi, sigorta primi ve borç altında inim inim inleyen, siftah yapmadan evine giden esnaf için bir destek yok. Devlet böyle zor günlerde milletinin yanında olmalı ama bu bütçede millet yok. Peki bu bütçede ne var? Mesela bu bütçede 14 yıl öncesinin kişi başı gelirine dönüş var. Mesela bu bütçede <coughs> sarayın ve devlet dairelerinin şatafatı ziyadesiyle varken işçi emeklisi için makyajlı enflasyon kadar memurlar ve emeklileri için 3+3 zam var. Görünen o ki yeni yılda da millet sabretmeye devam ederken millete sabır diye tavsiye edenler lüküs hayatlarını devam ettirecekler. Mesela bu bütçede faiz var. Yandaş müteahhitlere ödemeler var. 2020 yılında 137 milyar lira olan faiz ödemeleri yeni bütçede %31 artışla 180 milyar lira olarak görülüyor. Yolcu, araç geçişi, hasta garantileri için yandaş müteahhitlere yapılacak ödemeler artarak devam ediyor. Ez cümle, bu bütçenin özeti o meşhur şarkının sözleri gibi. Çekerim turnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Değerli milletvekilleri, Sayın Erdoğan'ın sıkıştığı anlardaki bir başka alışkanlığı da Cumhuriyete ve kurucu değerlerimize saldırmaktır. Cumartesi günkü müjde yetmemiş olacak ki, kendisi dün de bir üniversite açılışında yaptığı konuşmada makamını ve sahip olduğu her şeyi borçlu olduğu Cumhuriyetimize laf etmeden duramadı. Eğitim sisteminden bahsederken dedi ki, en çarpığından Batı taklitçiliği Cumhuriyetimizin en büyük kaybıdır.
Neymiş? Cumhuriyet bu çarpık batıcı anlayışı faşist yöntemlerle dayatmış. Hadi oradan be. Hadi oradan. Hitler yerinde ters dönüyordur bugünlerin Türkiye'sini görse. Ben bunları niye akıl edemedim diye. Kendine gel Sayın Erdoğan. Beğenmediğin o cumhuriyet, dünyanın alkışladığı bir kalkınma hamlesi, bir medeniyet ölçüsüdür. Elbette eksikleri vardır. Ama böyle bir tarifi hak edecek kadar basit bir iş değildir. Hele Cumhuriyet'in eğitim hamlesine söz söylemek, senin gibi 18 yıllık iktidarı boyunca bakan üzerine bakan atayıp defalarca eğitim sistemiyle oynamasına rağmen hala bir yol bulamayan birinin haddi de değildir, hakkı da değildir. Kalkmış, yıkılmış bir ülkeden Türkiye Cumhuriyeti'ni doğurmuş iradeye saygısızlık ediyorsun. Ayıptır, ayıp. Değerli milletvekilleri, aziz milletim, Cumhuriyet'in eğitim anlayışına laf ederken oturup hiç düşünmüyorlar. Biz ne yaptık, neyi yapamadık demiyorlar. Apartmanlarda üniversiteler açtırmayı büyük eğitim hamlesi diye pazarlayan bir zihniyetin Covid-19 sürecindeki performansı bu muhasebenin yapılmadığının en büyük göstergesidir. Aileler endişeli. Salgınla birlikte eğitim sistemimizde bulunan mevcut eşitsizlikler daha da derinleşmiş durumda. Pandemiden önce eğitime erişim ve fırsat eşitliğinde var olan adaletsizliklere bu defada uzaktan eğitime ulaşamayan öğrenciler sorunu eklendi. Milli Eğitim Bakanı 1,5 milyon diyor ama yaklaşık 6 milyon öğrencimizin uzaktan eğitim için televizyon, bilgisayar veya tableti yok. Bazı yerleşim birimlerinde internet bağlantısı dahi bulunmuyor. Geçim darlığı çeken çok çocuklu ailelerin farklı sınıflarda bulunan çocuklarının tek televizyondan EBA'yı veya tek bilgisayardan uzaktan eğitim dersini izlemeleri mümkün değil. Uzaktan eğitim en çok dar gelirli ailelerimizin evlatlarını vurdu. Bir yanda dadılar, bakıcılar, öğretmenler tutanların, her türlü teknolojik imkana sahip olanların çocukları, diğer yanda salgından dolayı işsiz kalıp evine ekmek götüremeyenlerin, telefonunda bile interneti olmayanların çocukları.
O laf ettiğin cumhuriyet bu farklılıkları ortadan kaldırmıştı. Ey muhterem, eğer bugünkü fırsat eşitsizliği, bugün elinizle yarattığınız eğitimdeki bu fırsat eşitsizliği o gün olsaydı, ben bugün bu kürsüden hazuruna hitap ediyor olamazdım. Ey Sayın Erdoğan, sen de saraylarda sefa sürüyor olamazdın. İşçisin sen işçi kal, köylüsün sen köylü kal sloganını bugün bu fırsat eşitsizliğiyle bizzat hayata geçiren sensin, sensin. Öğrenme uçurumu derinleşti de derinleşti. Bir zamanlar eğitimde büyük atılım diye pazarladıkları bir proje vardı. Hatırlayan var mı aranızda? Meşhur Fatih Projesi. Milyarlarca lira harcadılar. Aslında milyarlarca lira çöpe atıldı. 100 yıllık eğitim projesi dedikleri Fatih Projesi'nden geriye evlerde çekmecelere atılmış tabletler, zengin olan yandaşlar kaldı. İktidara soruyorum. İhalesiz iş verip boş kasasını doldurduğunuz yandaş firmalara giden paralar, en çok ihtiyaç duydukları bu salgın günlerinde zorluk çeken öğrencilerimize, ailelerimize derman olamaz mıydı? Varlık içinde yaşayıp yokluğu görmeyenler, unutmayın ki bu vurdum duymazlıkla bir neslin felaketine sebep oluyorsunuz. Bir neslin ve bu ülkenin geleceğini karartıyorsunuz. Değerli dava arkadaşlarım, iktidarın iş bilmezliği yüzünden, yandaş sevdası yüzünden olan yine dar gelirli vatandaşlarımızın evladına oldu. Aziz öğretmenimize oldu. Kahramanmaraş'ta edebiyat öğretmeni Aziz Serin, uzaktan eğitim yaparken internette yaşadığı sorun nedeniyle öğrencilerine ders anlatabilmek için çıktığı tepede kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Aziz öğretmeni bu millet rahmet ve minnetle anacak. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. İyi bir eğitimin anahtarı iyi yetişmiş, işini kutsal bilen öğretmenlerdir. Ama maalesef AK Parti öğretmenlerimiz için hiçbir gayret göstermedi. Özlük haklarını iyileştirmedi. 3600 ek gösterge sözü vermesine rağmen yapmadı. Niteliklerini geliştirmeyi zaten geçtim. Atanamayan on binlerce öğretmen adayımız var.
El üstünde tutulmaları gerekirken inatla ve ısrarla mağdur edilen öğretmenlerimiz var. Biliyorsunuz grup toplantımızın bir bölümünde kürsüyü gerçek sahibine, yani milletimize bırakıyoruz. Devletin televizyonu vergileriyle ayakta durduğu milletinin sesini kıssa da biz bu gelenekten taviz vermeyeceğiz. Bugün aramızda atanamayan öğretmenlerimizden 2019 KPSS mağdurlarından bir kardeşimiz var. Türkay Türkmen aramızda. Buyur sevgili kardeşim, buyur sevgili öğretmenim, kürsü senindir.